Arkadaşlar sizlerle birlikte özel bir duyuru için şu an karşınızdayım. Evet arkadaşlar, şu an eğer aboneye bakarsanız en sonunda üç ay sonunda otuz bir abone olduk. Evet arkadaşlar, en sonunda zar zor otuz bir abone oldum. Ve artık ailemiz otuz bir kişiyiz. Ve son, eğer, eğer unutmazsam son abone olan kişi de, kişi de şu an kanalı şu an görebilirsiniz. İsterseniz ona abone de olabilirsiniz. Ve artık arkadaşlar biraz gelişmek istiyorum. Biraz zorlansın diyorum. Çünkü arkadaşlar şu an izlenmek gerekiyor. Yani şu anlamda diyorum, ben şu an para kazanamıyorum. Çünkü arkadaşlar para kazanmak için bir abone üstü gerekiyor. Ve şu an biz kaçız? otuz bir aboneyiz arkadaşlar. Ondan ben para kazanamıyorum yani. Bunun duyurusunu yapayım. Yapayım, ben para kazanamıyorum. <clears throat> Ondan dolayı arkadaşlar zorlu, zorluyorum. Bu sene bin abone oluruz diye tam arkadaşlar kırk dokuz abone olursak, abi çok mu oldu ya? Tam kırk, e, tam kırk yedi abone olursak arkadaşlar, e, kırk yedi abone olursak kırk yedi abone olmaya çalışacağız. Eğer kırk yedi abone olursak arkadaşlar bile, bile sus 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 söz, söz verdiğim gibi arkadaş arkadaşlar ilk videomda ne demiştim?
Abi. Abi.
Nullbrawl nasıl indirdi? Onu göstereceğim ve Minecraft bir on sekiz nasıl indireceğini göstereceğim. Yani bildiğiniz göstereceğim. Ben yap yaparız diye düşündüm. Yani şu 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 on bin on bin on binlik abone alabilirsem, bari yüz binlik abone alabilirsem şu on binlik almak istiyorum yani şöyle şöyle tutmak istiyorum lan şu on on binlik ki yani on bin olur muyuz bilmem ama olacağımıza inanıyorum. Eğer kırk bir abone, ben kırk yedi diyor, kırk bir demiş, kırk yedi abone olursak Nullbrawl, Nullbrawl ve Minecraft bir on sekiz nasıl indireceğini göstereceğim. Ve bir kanka hedefimiz de kırk yedi abone. Eğer abone olursak arkadaşlar çok rahatça oluşabiliriz. Hatta eğer, eğer, eğer yapabilirsek kırk iki, bu sene iki yüz abone bile oluruz. Ama kırk yedi abone, kırk yedi diyorum hala. O yüz abone oluruz diye tahmin ediyorum. Arkadaşlar lütfen abone olarak başka videoda görüşmek üzere, böyle videoda. Hoşçakalın.